Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Angry Birds Transformers oynayacağız. Transformers ve Angry Birds'in bir tuhaf karışımı işte. Yani tuhaf bir karışımı. İşte. Hangi robotsun? Bize havalı bir yardımcı lazım. Bay bu Victor. Başka doğru düzgün robot yok. Şunu seçelim, bunu hiç seçmedim arkadaşlar. Çok güzel takım attı. Ay, neydi bu? Şimdi bunun ne olduğunu şimdi artık öğrendim. Bumblebee'ye benziyor. Yoksa bu jet mi? Yok hayır, jet değil mi? Hayır ya, neden bu kadar yavaş bir robot? Sonra size robotları göstereceğim. Sonra robot koşusu sonra. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, T N T'leri patlatıyoruz. Nasıl bir gidiş? Arkadaşlar bunun tipine benzer bir robot var. O da burada. Haydi yardımcı robot şeyi. Ya dönüşsene. Ne kadar eskiymiş. Hayır, üstüme düştü. Düşmedi. Ya yardım edin, füze geliyor. Bakalım bizi neye dönüştürecek. Allah, patladı Allah'tan iki tanesi de. Tamam, patlamamış, sadece uzaklaşmış. Hızlı onlardan uzaklaşmalıyım. Yeni geçti. Ya işimiz bitti. Arkadaşlar çok kötü. Çok kötüymüş bu füze. Yine de bitirdik arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, geldim. Hayır. Hı. Şu robotu tamir edelim. Kış robotlarım bunlar. İşte. Seviye atlayınca yeni bir robot açılıyor. Mesela durun, bir şey yazıyor.
Evet. Şimdi bu. Yaşasın ödüller. Bu ne? Aa, bunu hiç bilmiyordum. Teleport. Şimdi hangi robotla oynayabiliriz? Ee, bu sefer yine bir tane yapacağım. Bu yüzden de bu yaşlının yerine no, bunu kullanamıyorum. Ya çıkan şeye bak. Hayır. Ya bana ne ya? Berbat şey çıktı, ben kristal istemiyorum. Ya benimle dalga geçiyor, hayır. Bir tane daha arkadaşlar. Bana yardımcı bir alet çıkana kadar. Hele şükür yani bir şey çıktı. Oley! Yaşasın. Şimdi bu saçma sapan laboratuvardan geçebiliriz. O laboratuvar da bu dev yer. Duruşu. Assuring. Bunu merak ediyorum. Bu. Çok yavaş. Şu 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 şu. Evet. Ve yaşlı robot geldi. Hele bak, gözü hiç yakışmamış. Çok sinirlendim. Gözü. Hoppa. İkili patlama. Ya a, bu ağacı yok etmem lazım arkadaşlar. Hadi sene. Artık bunun ne işe yaradığını görebiliriz. Ya ateş ediyor sadece. Duvar pat... Oha, yok oldu duvar. Sadece birkaç parça kaldı. Bak, görüşürüz. Patladı gitti. Bozuldu ya da robot bunların hepsi. Bu ağır çekimde patlama var. Yere düşünce patlama sesi geliyor arkadaşlar. Harita şeyini açalım. Arkadaşlar kapatmayalım. Bu Hitler arkadaşlar çok yavaş. Aa, saldırın! Düşman kuvvetleri bize saldırıyor. Artık saldırmıyor.
Lütfen kaybetme Eren. Yukarıda bir tane gemi var. O geçince artık bitiyor. Haydi gemi. Ya, hiç şey gelmiyor. Vaa, patladı yere düşerken. Ne tuhaf. Ya hadi gemi geç. Hava gemisi. Bir tane var arkadaşlar, onun geçmesi lazım. Lanet olsun, geçmedi. Ya çok yavaş koşuyor bu robotlar. Böyle koş, böyle robot mu olur? Ya patladı. Lan güzel. Çok ayıp insan. Arkadaşlar kaybettik. Hayır. Yok, çamaşır makinesine dönüştük tek. Çok da ciddi bir şey değil yani. İnsan çamaşır makinesine dönüşse sadece içine girer. Zaten bir tane film var. Arkadaşlar adam çamaşır makinesinin içine giriyor. Arkadaşlar işte çamaşır makinesine dönüşmek böyle bir his. Gemi geçti sonunda. Evi ne hale getirmişler ya. Robotumuzun sonu geldi. Ya niye hala saldıranlar var? Oh, yaptık sonunda. Arkadaşlar. Evet, yaptık. Evet. Evet, ne tuhaf ses. Şimdi robotu düzeltip tamir edelim. Arkadaşlar kötü. Ay, tek bir can kalmış. Evet, daha çok robot kullanacağız. Aa, daha yeni mi geliyorsun? Günlük ödül. Kötü. Öyle yüz tane şey geldi, bilmediğim şey. Yaşasın, birazcık daha para attı. <laughs> Şimdi bu, bu şu yenisini seçelim. Şu şapşal seçelim. Dün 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 dün. Vay! Arkadaşlar bu gelen robot var ya, bu diğerine ikiz robot birbirine çok benziyor şu anlık.
Aa, silah sıkıyorum. O portal patlaması. Hadi git buradan. Kötü robot seni istemiyoruz. Arkadaşlar bu bir time Transformers Savaşçılar isimli bir oyunda da vardı bu. Bu Degro. Hadi hadi patla patla. Ya silah sıkmayan ama. Evet ama fazladan ışıldıyor. Bakalım bu da bizim gibi mi? Aynısı, aynı dönüşüm. Aynı aynı dönüşüm işte. Ama bu bu yani bu önümüzdeki bizden güçsüz. Daha güçlü görünüyor rengi de. Aa çok çabuk bitti. Yoksa canımızı iki dakikada bitirmedik diye mi yemeği iki dakikada kaçtı. Ya yağlıyız. Patla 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 patla. Yardım edin. Ya çamaşır makinesine dönüşmeyi hiç sevmiyorum. Arkadaşlar. Şimdi sen git. Ee, don. Hayır, hayır. Hayır, kabul etmiyorum. Bir de geliyor. <laughs> Domik, domik, pomik, torik. Şu şapşalı da düzeltelim. Yüzü de arkadaşlar hayalet gibi ya. Yüzüne beyaz maske yapmışlar. Şimdi en yavaş robotla oynayacağız. Yeni ya bu sefer eski bir tanesini seçeceğim. Neymiş geç şunu. İçinde Zeta falan var. Zeta Angry Birds ikide kullanılan bir şapşal işte. Dın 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 dın. Hem de arkadaşlar böyle güçlenerek atlar. Ya hayır bu Hitman değil mi? Ya bu da buna benziyor. Aynı anda yürüyorlar. Çok yavaş arkadaşlar. Bu birazcık uzun gidiyor. Uzun süre yanımızda kalıyor. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Sakın unutmayın. Sakın, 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 sakın. Kanalıma abone olmazsanız kapatırım kanalı. Ve en havalı oyunların videolarını da çökmem. Şaka şaka öyle bir şey yapmam. Oo düşüyorum. Deseler çok iyi olurdu. Hadi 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 yavaş robot. Kaybedeceğini bilmiyor musun? Hadi hadi. Hadi. Ve doktor iki patalar. Bu neye dönüşüyor? Bu da itfaiye aracıymış. Zaten bütün bütün bu neyse. Bu zaten gemi onu ışınlayıp alacak.
Evet. Hayır, git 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 git. Ya arkadaşlar öleceğiz, öleceğiz. <laughs> Neyse, çok eğlenceli oyun. Havaya sıkıyor, aşağıya patlayarak geliyor. Aslında arkadaşlar belki bu sudur, fırlattığı şey su olabilir. Şaka şaka, ancak onu Hitler yapar. Hitler su fırlatıyor doğrusu. Silah mı? Yani si, sil, silah şey gücü mermisi falan değil. Ay düş. Dost, dost, ee, neydi ya? <sighs> Ya. Aa, patlama oldu. Aa. Ya çamaşır makinesine dönüştürdüler ciddi olanı. Ya çok yavaş. <laughs> Neyse hoppa. Hurra, patla patla patla. Oo, bozuldu. Çok korkunç bir şekilde hem de. Bozulmayı hiç sevmem. Ya yine çamaşır makinesine döndük. Ama düzeldik arkadaşlar. Çamaşır makinesine dönüşmek çok iyi bir şey değil doğru. Arkadaşlar dediğim gibi o filmde biz hatta bir adam <laughs> çamaşır makinesine girmişti. Çok komikti. İzleyenler yorum. Arkadaşlar e, çamaşır makinesine giren adam e, filmini izleyenler yorumlara çamaşır makinesine giren adamı, evet. Çok korkunç böyle birden bakınca. <laughs> Arkadaşlar bugünün de videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğenmeyi sakın unutmayın. Arkadaşlar sakın bu yukarıdaki bu aşağıdaki robot aynı. Şu kafasında itfaiyeci başlığı var. Karıştırmayın. Ne? Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Size bunu gösterdikten sonra videoyu kapatacağız. Uf. İşte arkadaşlar bunlar titanlar. İşte görüşürüz. Siz de indirip görebilirsiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yoksa kanalı kapatırım.